Çok tatlısınız. Hangi takımlısınız? Siz hangi takımı tutuyorsanız ben onu tutuyorum. Zerdeçallar çıktı. Dün zerdeçal ayıklamıştım da her tarafım oldu ama zerdeçallar tuttu. Televizyon var ama maç dışında çok açmıyorum. Siz izliyor musunuz televizyon gerçekten? Ya ben size bunu sorayım. Televizyon izliyor musunuz? Yani televizyon açıyor musunuz? Öylesine mi açıyorsunuz? İzliyor musunuz? Ne izliyorsunuz mesela? Maç dışı kapalı. Bu ne? Eşref Rüya, Eşref Rüya bir dizi mi? Film ya da dizi hiç izlemiyorum arkadaşlar. Aa, hiç izlemiyorum. Sıfır. Ya diyorum ya, ben aşırı asosyal bir insanım. Şey gibi Ajda Pekkan oldu. Hiperaktifim, asosyalim. Hiçbir şeyi izlemiyorum. Deniz Satar'ın Enleri diye bir şey yapalım. Ya şey mesela bir İstanbul mu? <laughs> Ya bilenler çıkmaz tabii. Benim gibi boomerlar burada yoktur şu saatte, özellikle TikTok'ta. Bir İstanbul Masalı'nı çok sevmiştim. Lisedeyken izlemiştim. Onun üzerine Ajda Pekkan'ın en büyük hayali metrobüse binmek. Mesela bana şey geldi işte, her gün metroda verilen, Londra'da verilen işte şeyler var ya, gazeteler, gazetelerden Londra'nın gündemini şey yapıyorum. Bana gelen en çok Instagram'dan mesaj şuydu. Deniz Hanım işte İstanbul'da olsanız toplu taşıma araçlarına binmezsiniz metroya. Ya İstanbul'da da metroya biniyorum. Bilmiyor değilim. Ama mesela bazen çok korkuyorum ben. Yani şöyle örnek veriyorum. Ya illaki erkek takipçiler çıkıyor, bir şey çıkıyor. Mesela selam veriyor. Çok mutlu oluyorum. Ama sonra böyle iş sohbete, ya ben gidiyorum ya mesela tek başıma olduğum zaman sohbete dayandığı zaman çok geriliyorum birisiyle sohbet etmekten. Yani biraz korkuyorum. Yani birkaç defa daha böyle şizofrenik şeyler oldu. O yüzden tek başıma açıkçası şey yapamıyorum, tercih edemiyorum. Yoksa ben gayet metro kullanıyorum. TikTok'ta sen varsın diye buradayız. Ben de siz varsınız diye buradayım. 2 2 2 0 2 0 0 0. Biliyor musunuz o videoyu? Bilmiyor musunuz? 2 2 0 0 0 2 0.